Ji Elazığê heta Tunceliyan sed milyona em hatine bixebite. Hiç tune. Av tune. Em her tiştî dewletê dixwazin me re çênake. Mêrê me êvara me re dianire vê şîva me ma çênekê. Em jî mecbûrin tê dişixule. Sed milyon pere. Mêrê me diçe hiç hiç tune. Em yê me tune, yê wan tune. Zarokê me boş in. Pênc çar zarokê min İstanbulê hepsi boştadır. Hepsi boşun yani.
Kürtçe söylesen.
He. Yo çar zarê min İstanbulê ne heme boşî danin. Hîşê wan tune. Ji xwe re malê danin ne karê kiriya xwe bide, ne karê nanê xwe bikere, ne karê hîşê xwe bikin. Hiç tune. Devlet yardım nake.
Diyarbakır'dan Tunceli Göktepe arazi icar etmek için geldim. Şu anda beş yüz veya altı yüz dönüm bir arazi icar etmişiz. Mevcut olan arazileri ekmek için su lazım bize. Bu sene de kuraklık geçmiş. Bayağı kuraklık geçmiş. Yani karın yağmaması, yağmurun yağmaması. Bu da çiftçi için büyük bir sorundur. Tunceli Tarım İl Müdürlüğü'nde bir talebimiz oldu. Tarımsal arazi ekiyoruz. Sayın Müdürüm, biz bu barajdan su yakıtı nasıl alalım? Bir mazotun litresi sekiz bin sekiz bin beş yüz lira. Siz ekebiliyorsanız siz gelin ekin. Biz burada günlük otuz kırk tane işçi çalıştırıyoruz. Bizden, bizim sizden bir talebimiz vardır. Bize elektrik verin, biz tarımsal arazimizi ekelim. Ha yok diyorsun, başka yerlere başvuralım. Bunun için biz arazimiz görüyorsunuz. Arka tarafta çalışanlar vardır. Şu anda ekilen yerler var. Yani bunu kurutmamak için bize bir öngörü verin. Yani bize bir iyilik yapın. Talebimiz budur Sayın Müdürüm.